Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Aziz Müslümanlar, İftar on kala programımızla devam ediyoruz. Çok az bir vakit ezan-ı Muhammediye kaldı. Allahu Teala oruçlarımızı kabul eylesin. Mutfaklarında çocukları için, eşi için yemek hazırlayan annelerimize, ablalarımıza Allahu Teala şimdiden amellerini kabul eylesin. Bir hanımefendinin çoluk çocuğu için, ev halkı için yemek hazırlaması, onların hizmetini görmesi de bir sadakadır, bir iyiliktir, bir sevaptır. Allah'ın hoşuna gidiyor. Allahu Teala emeklerinizi kabul eylesin, amelimizi kabul eylesin. Fırınlarında yemek pişiren, hararetli hararetli oruçlu insanların tavalarını, lahmacunlarını, yemeklerini hazırlayan fırıncı kardeşlerimize de buradan selam ediyoruz. Allahu Teala emeklerinizi zayi etmesin. Sizin işiniz Ramazan'da daha da zorlaşıyor. İnsanlara ekmek yedirmek büyük bir ameldir, güzel bir iştir. Allahu Teala hayrınızı şimdiden kabul etsin. Gün boyu işlerde çalışıp da oruç tutan, işini de düzgün yapan bütün babalara, ağabeylere de buradan selam ediyoruz. Evine helal rızık götürmek için alın teri dökmek diyor Allahu Teala'nın çok hoşuna gidiyormuş. Yani Allah'ın en çok hoşuna giden kulunun hallerinden birisi de yani bir insanın alın teri dökmesi, helal rızık için, çoluk çocuğunun rızkı için alın teri dökmesi Rabbul Alemini sevindiriyormuş. Evet aziz dinleyiciler, oruca devam ediyoruz. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam cevamiül kelim, yani az sözle çok şey ifade ediyor. Yine bugün onun bir sözünü paylaşmak istiyoruz. Diyor ki Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam, لِكُلِّ şeyin zekaten, لِكُلِّ şeyin zekatun ve zekatul cesedi savmu. Ve savmu nisfus sabri. Saddakta ya Resulallah. Likulli şeyin zekatun. Her şeyin bir zekatı vardır. Ve zekatul cesedi. Cesedin, bedenin zekatı da es-savm. Oruçtur. Evet. Ve savmu nisfus sabri. Evet, oruç sabrın yarısıdır. Rabbim oruçlarımızı kabul eylesin. Ruhumuzu arındırmayı bize nasip eylesin. Kanımızı temizlemeyi bize nasip eylesin. Zekat demişken biliyorsunuz oruç kanı temizliyor, zekat malı temizliyor. Evet, oruç kanı temizliyor, zekat malı temizliyor. Kan temiz olunca kalp temiz oluyor. Kalp temiz olunca amel temiz oluyor, niyet temiz oluyor, davranışlar güzelleşiyor. Şimdi kalp kirli olursa Kan da kirli olur. Kan kirli olursa amel de kirli olur. Mesela derler ya, kanı bozuk. Niye kanı bozuk diyoruz? Adam hasetçidir, adam kindardır, adam haramzadedir, adam faizcidir. Haram yoldan rızık kazanıyor, parasını haram yoldan kazanıyor. Ne oluyor? Kanı bozuluyor. Kanı bozulunca ne oluyor? Zalimleşiyor, gaddarlaşıyor, hainleşiyor, iftiracı oluyor, yalancı oluyor, hasut oluyor. Evet, hepimizin günahı var. Allah affeylesin. Hepimiz kanlarımızı günahlar ile kirletiyoruz. Her günah kanı kirletir. Ama şu Ramazan orucu var ya, Ramazan orucu. Evet, Ramazan orucu kanı temizliyor aziz dinleyiciler, değerli Müslümanlar. Şimdi biz her zaman biliyorsunuz vaazlarımızda, sohbetlerimizde gökyüzüyle irtibatlı olalım diyoruz. Nasıl irtibatlı olacağız? Gökyüzüne bakacağız. Gökyüzünü seyredeceğiz. Hilal doğdu mu, dolunay oldu mu, yarım ay oldu mu, ayın sonuna doğru gelindi mi, ayın şekli nasıldır bu gece? Müslümanlar bunu takip etmeli. Bakın Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam hilali gördüğünde ne dermiş? Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, La ilahe illallah, La ilahe illallah. Hilal, hayrin ve rüşdin, amentu billahi lezi halakake. Evet. Ey hayır ve salah hilali. Özellikle hakkınızı helal eyleyin. Özellikle Ramazan hilalini gördüğünde Peygamberimiz sevinçle üç kere tekbir getirirmiş. Sonra kelime şehadetini getirirmiş. Ve dermiş ki hilal hayrin ve rüşdin. Ey hayır ve rüşt hilali. Ey hayır getiren, olgunluk getiren, bereket getiren, salah getiren. Amentu billahi lezi halakake. Seni yaratan Allah'a iman ettim. <laughs> Evet, demek ki biz gökyüzünde hilali görünce biliyorsunuz. Mesela bu ay Ramazan ayıydı. Ramazan hilali. Şimdi gökyüzünde hilale baktınız mı Ramazan hilalini görürsünüz. Gördük mü ne diyeceğiz? Seni yaratan Allah'a iman ettim. Evet. Yine ellerini açar şöyle dua edermiş. Elhamdülillahillezî zehebe bişşehri keza keza Allahümme ehlillahu aleyna bil emni vel imani ve selamete ve selam. Evet. Allah'a hamdolsun diyor. Elhamdülillahillezî, o Allah'a hamdolsun ki, o Allah'a hamdolsun ki şu Şaban ayını götürüp bu Ramazan ayını getiren Allah'a hamdolsun. Onun şanı ne yücedir. Allah'ım bu ayı bizlere emniyetle, imanla, selamet ve selamla bulundur.
Bakın demek ki biz hilala bakınca ne diyeceğiz? Allah'a hamdolsun. Hoş geldin dünyamıza. Allah'ım bu ayı bize emniyet, selamet, afiyet, huzur, bereket ayı eyle. Yani gönlünüzden geldiği gibi Allahu Teala'ya dua etmek lazım. Hilali görünce elimizi açacağız. Ya Rabbi bu ayı bize bereketli eyle, hayırlı eyle, bugüne, bugüne kadar yaşadığımız en hayırlı ayımız eyle şeklinde dua etmek güzeldir. Evet aziz dinleyiciler, ayı gördüm amentu billah, şefaat senden ya Resulallah. Evet, bu da güzel bir toplumumuzda bir adettir, bir sözdür. Ayı gördüm amentu billah, yani ayı gördüm Allah'a iman ediyorum, sana iman ettim Allah'ım, hadis bak. Şefaat senden ya Resulallah. Evet aziz dinleyiciler, hilal demişken bu bazıları var, bazıları Allah onları ıslah eylesin, affeylesin. Bidat diyorlar, hurafe diyorlar, bütün kültür, gelenek, örf, adet her şeyimize saldırıyorlar. Hatta Ramazanımıza bile saldırıyorlar. Yok hilali görmeden oruç tutulmaz, yok hilali görmeden bayram yapılmaz. Ya arkadaş, teknoloji ilerlemiş. Hilal ne zaman çıkacak, ne zaman doğacak artık teknoloji biliyor, alimler biliyor. Bütün dünya diyor ki ya bugün bayramdır, bugün Ramazan ayının ilk günüdür. Onlar kendi kafalarından diyor yok bugün Ramazan değil, biz oruçlu değiliz. Bayram oluyor, herkes bayram ediyor, iftar ediyor. Adam diyor yok bugün bayram değil, bugün Ramazan'ın son günü. Bak muhalefet ediyor. Bu şeytandandır, bu rahmani bir iş değil. Biz bu tür insanlara diyoruz Allah'tan korkun ve bu yanlış yolunuzdan vazgeçin. Ha vazgeçmiyorlarsa, dinlemiyorlarsa, çevrenizde böyle insanlar varsa muhatap olmamanızı tavsiye ederiz. Allah uzak eylesin. La yefkahun, anlamazlar. Yani bir insanın kalbi katılaşmış. Herkesi, tek kendini Müslüman görüyor, herkesi kafir görüyorsa böyle bir insana yapacak tek bir şey var. Ondan uzak durup ondan kaçmak. Yaklaştırmamak. Evet. Biz burada bütün dinleyicilerimize diyoruz. Böyle anlayışsız insanlarla karşılaşırsanız hiç ağzınızın tadını bozmayın. Böyle insanlarla tartışmayın. Onlar lekum dinukum veliyedin. Evet, sizin dininizi size. Gidin dininizi yaşayın. Bizim dinimiz de bizedir. Şimdi burada Diyanet İşleri Başkanlığı takvim belirliyor. Bütün alimler iş, ümmeti Muhammed icma ediyor. Diyor ki bugün Ramazan'ın ilk günüdür. Bugün de bayramdır. E bir grup çıkıyor, bir azınlık grup çıkıyor. Diyor yok bugün Ramazan değil, bugün bayram değil. Böyle insanlara biz itimat etmeyiz. Böyle insanları biz dinlemeyiz. Böyle insanları da kendimize yaklaştırmamalıyız. Onlarla tartışmak, onlara değer vermektir. En güzeli cevap vermeyeceksin. Muhatap olmayacaksın. İçi içini yesin. Uzak olsun bizden. Evet. Bu konuda aziz dinleyiciler böyle şeylere takılmayalım. Takvimlere, ülkemizin alimlerine, hocalarına güvenelim, itibar edelim. Ramazan'ın birinci günü imsakiyelerin hepsinde aynıdır. O gün Ramazan'ın birinci günüdür. Bayram günü de bellidir. İmsakiyelerde var, takvimlerde var. O bayramın birinci günüdür. Muhalefet çıkıp, çıkarıp fitne çıkarmaya çalışanlara da prim vermeyelim inşallah aziz dinleyiciler. Bu arada çok az bir zaman kaldı.
Rabbul Alemin şimdiden oruçlarımızı kabul eylesin. Bizleri çalışıp boşa yorulanlardan eylemesin. Bizlere güzel bir gelecek nasip etsin. Anlayışsız, kibirli, merhametsiz, kötü niyetli insanlardan bizi uzak eylesin. Bizi anlayış sahibi, merhamet sahibi, şefkat sahibi, ahlakı güzel, ameli güzel, akıbeti güzel olan insanlardan eylesin. Şimdiden oruçlarımızı Rabbim kabul eylesin. Bakın oruçlarımızı açarken de Resulullah'ın şu güzel duasıyla inşallah açalım. Allahümme leke sumtu. Ya Rabbi ben senin için oruç tuttum. Ve bike amentu. Ben sana iman ettim. Ve aleyke tevekkeltu. Ben sana tevekkül ettim, sana dayandım. Ve ala rizkike eftartu. Senin verdiğin rızık ile iftar ediyorum. Ve savmel gadi min şehri ramadana nevveytu. Ben yarınki Ramazan orucuna da niyet ediyorum. Feğfirli. Ya Rabbi beni bağışla. Ma kaddemtu ve ma akhartu. Hem geçmişte yaptığım hem de gelecekte yapabileceğim günahlarımı affeyle. Bakın Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ne kadar güzel dua ediyor. Ve şöyle duasına devam ediyormuş. Ya vasi'al mağfira. Ey mağfireti affı geniş olan Allah'ım. İğfirli. Beni affet. Ve li valideyye. Anne babamı affet. Ve lil mu'minine. Bütün müminleri affet. Yevme yekumul hisab. İnsanları hesaba çekeceğin o günde beni, annemi, babamı affeyle. Ey mağfireti geniş olan Allah'ım. Bakın Peygamberimiz ne kadar güzel dua ediyor. Ne kadar dili tatlıdır. Şefaati Rabbim bize nasip eylesin. Hepinizi yerlerin göklerin sahibi olan Allah'a emanet ediyoruz. İftarınız, ameliniz kabul olsun, orucunuz kabul olsun. Sağlıcakla kalın. Esselamu Aleyküm.